Tutuklu yargılanacak.
Anne beni anlayan yok. Omuzumda yüklerim çok, seninkinde.
Adam öldürmeye teşebbüsten dava açılmış.
Abla! Abi dur. Anne beni anlayan yok. Omuzumda yüklerim çok, seninkinde yer kaldıysa
Abi ne olur götürmesin.
Kardeşlerim dizisinin yeni bölümünde neler yaşanacak? Öncelikle dizimiz final etmesin diyenler, kanala abone olmayı unutmasın. Sarp ciddi şekilde yaralanacak, ancak hayati tehlikeye girmeyecektir. Şevval, Veli'nin ölümünün görüntüleriyle Akif'e şantaj yapmaya başlamak için fırsat kollayacak. Asiye'yi düşüşünden sorumlu tutan Sarp, ona karşı bir tuzak kuracak. Lidya, Sarp'ın yardımıyla olayları karıştırmaya devam ederken, Elif ve Tolga'nın sevgili oyunlarının aslında bir oyun olduğu gün yüzüne çıkacaktır. Şengül'ün kaynanası, Orhan'ı kandırmak için yeni entrikalarla uğraşmaya devam edecek. Evet arkadaşlar, bugünkü fragmanımız bu kadardı. Bu tür içerikler için kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayınız.